Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Ay başladı mı? Başladı mı?
Yok yok, geçen haftanın özetini veriyor.
Ha.
Ay. Ah.
Ben banyoya gireceğim. Bir şey olan var mı?
Yo, niye?
Banyoya gireceğim babaanne.
Oğlum ne banyosu? Daha dün yaptın ya.
Beden eğitimi dersi vardı anne, terledim.
Daha bugün temizledim banyoyu. Bir gün temiz kalsın bari. Yarın yaparsın.
Pis pis mi okula gideyim anne? Olmaz.
Ya yarın da terleyeceksin oğlum. Bir kereden bir şey olmaz. Biz çocukken haftada bir yapardık banyo.
Ay. Sen kesin şifayı kapıyorsun. Çok da salgın var diyorlar, dikkat et.
O zaman sana yaklaşmıyorum baba. Sınav haftası hasta olmamam lazım.
Ay siz ne hastalanacaksınız? Bağışıklığınız kuvvetli, yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda.
Ay.
Ya baba yeter ya. Git bir mendil falan al, ağzını kapat.
Ay.
Her tarafa mikrop saçtın. Bizi de hasta yapacaksın.
Aa, şuna bak. Çıktığı yumurtanın kabuğunu beğenmiyor. Kızım babanın mikrobundan mı iğreniyorsun sen?
Neyse ben odama gidiyorum. Kendimi sizden tecrit ediyorum ben.
Aynen abla, ben de seni tebrik ediyorum ve sizden uzaklaşıyorum.
Ne diyormuş, ne diyormuş?
Tecrit ediyormuş. Sanki veba salgını var. Oğlum.
Oh.
Ay sen ciddi ciddi üşüttün.
Sarstı ha.
Ay.
Oh.
Muratcığım,
Hayatım ya.
ıhlamur yaptım sana.
Ay çok teşekkür ederim.
Dur şöyle koy.
Sağ ol bir tanem.
İçine elmayla tarçın da koydum. Aman aman.
Ay, ay hapşıramadım. Ay inşallah çocukları anneme babama geçmeden atlatırım şu hastalığı ya.
Atlatırsın inşallah. Hadi sen dinlenmeye bak canım.
Ay kusura bakma ya. Yani bütün her şey sana kaldı bir tane.
Aa saçmalama, aşk olsun, hallediyorum ben.
Ay, sağ ol.
Hadi canım. Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver.
Tamam.
Seslen.
Ay. Ay.
Bu üslü sayıları hiç anlamıyorum ya. Testlerde hala çok yanlışım var. Çok yaşa.
Sağ ol. Aslı başka yere geç istersen. Ben hasta oluyorum galiba. Babam da devamlı hapşırıp duruyordu. Dikkat ettim ama bulaştı herhalde. Benden de sana bulaşmasın.
Benim babam da hastaydı. 3 gün neredeyse yüzünü göremedik. Odaya kapattı kendini.
Benimki tabii öyle dikkat falan etmediği için muhtemelen hepimiz hasta olacağız.
Tam da sınav haftası.
Ay ben de şifayı kapıyorum galiba. Ay. Geldiniz mi?
Geldik geldik.
Ah, ay.
Bir hafta okula yollamayın, evde dinlensin dedi öğretmen. Okulda hapşırıp duruyormuş. Diğerlerine de geçmesin dedi.
Hapşırırken ağzımızı kapatmadığımızda başkalarını da hasta edermişiz.
Öyle tabii. Ay Özlem. Anneciğim. Benim de her yerim ağrıyor. Ben de hasta oluyorum galiba yavrum. Hadi bir tavuk suyuna çorba yap da şöyle iliğimiz kemiğimiz ısınsın şifa niyeti.
Ay anne ben de çok kötüyüm. Gerçekten okula çok zor gittim geldim bacaklarımın ağrısından. Derya da hastaymış. Okuldan aradılar. Bırakın gelsin dedim. Gelir şimdi.
Lanet olsun.
Gel oğlum hadi.
Ay kafamı koyayım ben bir yere yaslayayım. Ay. Oh.
Yeliz nerede?
Uykusu gelmişti, yatırdım. Buyur babacığım.
Ne bu?
Taze sıkılmış meyve suyu.
Niye bu renk bu? Ne var bunun içinde kızım?
Yani portakal, pancar, havuç, zencefil, zerdeçal, kereviz sapı, bal da var.
Sanki manav dükkanı. Ihlamur neyinize yetmiyor kızım sizin?
Babacığım bu doğal ilaç. Hepimiz içeceğiz.
Hı, al bakalım kızım. Alacağım.
Sağ ol bir tanem. Ben İlknur'un bu doğal ilaçları sayesinde kendimi toparladım. Hadi bakalım. İlk önce kim bitirecek, tamam mı? Hadi.
Ne güzelmiş.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Ben bundan her sabah bir bardak istiyorum.
Ay sen iste yeter ki babacığım, ben her sabah yaparım.
Mükemmel.
Sevgili veliler, çocuklara erken yaşlarda el yıkama, diş fırçalama, düzenli banyo gibi temizlik alışkanlıklarını kazandırmak, ilerleyen yaşlarda da bu alışkanlığı sürdürmelerini sağlar. Temizlik kurallarına uymak, mikropların yayılmasını önler. Ayrıca sağlıklı beslenmenin hem gelişim çağında hem de yetişkin dönemlerinde onları hastalıklara karşı daha dirençli hale getireceği unutulmamalıdır. Biz veliler bu konuda çocuklarımıza kılavuzluk etmekle yükümlüyüz. Sağlıkla kalın.
Meraklarım var benim, soracak sorularım en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.